Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe işterâ minel mu'minîne enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenneh. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Fe inne mâ lehu mâ qaddeme ve mâlu vârithihi mâ ahhar. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram, Medine'ye hicret ettikten bir süre sonra şehirde su sıkıntısı baş gösterdi. Bu sıkıntıya çare olacak Rume kuyusu ise bir damla suyu bile başkasına parayla satan bir Yahudinin elindeydi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kim bu kuyuyu satın alıp Müslümanların istifadesine sunarsa, ona cennette bundan daha hayırlısı verilecektir buyurdu. Bu müjdeyi işiten Hazreti Osman, bu kuyuyu satın alarak ihtiyacı olan herkesin kullanımına vakfetti. Aziz müminler, vakıf, yardımlaşma ve dayanışmanın kurumsallaşmış halidir. Vakıf, hayrun nâs, enfe'uhum linnâs. İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. Nebevi şiarıyla sahip olduğumuz imkanları bütün mahlukatın istifadesine sunmaktır. Gözümüzün beğendiğini, kalbimizin sevdiğini, elimizin kıyamadığını hiçbir karşılık beklemeden Allah yoluna adamaktır. Vakıf, Cenab-ı Hakk'ın bizlere emanet olarak verdiği malı ebedi kılmak, ahiret azığına dönüştürmektir. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe erişemezsiniz. İlahi fermanına icabet ederek fazla olandan değil, en değerli olandan infak etmektir. Yetime neşe, muhtaçlara yuva, mazlumlara umut, hastalara teselli olmaktır.
Kıymetli Müslümanlar, İslam medeniyeti aynı zamanda bir vakıf medeniyetidir. Müslüman da bu medeniyeti yaşatan insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde, kişinin kendi malı, ölümünden önce hayır yoluna harcayıp vakfettiği malıdır. Mirasçısına kalan malı ise kişinin hayra sarf etmeyip ölünce geride bıraktığı malıdır buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerifi kendisine şiar edinen ecdadımız, inşa ettiği camiler, medreseler, hastaneler, aşevleri, kütüphaneler, kervansaraylar, köprüler ve çeşmelerle iyiliğin öncüsü olmuştur. Hayırla yad edilecek nice eserler bırakmıştır. Cenab-ı Hakk'ın şüphesiz Allah, müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır müjdesine nail olmak için aziz milletimiz, yeri geldiğinde din, vatan ve mukaddesat uğrunda seve seve canını vermiş, yeri geldiğinde ise bütün malını Allah rızası için infak etmekten geri durmamıştır. Değerli müminler, bütün hayır yerleri ve eserleri bağışlayanların emanetleridir. Allah'a adanmış, insanlığın hizmetine sunulmuş mekanlardır. Dolayısıyla bu eserleri ve gelirlerini amaçları dışında kullanmak, onların zayi olmasına sebep olmak ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Onları kapatmak ise sadece bağışlayan kişinin değil, o bağıştan istifade eden tüm insanların hakkına ihanettir. Vakıf gelirini haksız olarak yiyenler, dünya ve ahirette mutluluk yüzü görmesinler. Allah'ın, peygamberin, meleklerin ve bütün Müslümanların laneti, vakfiyeyi değiştirenlerin üzerine olsun cümleleri, bütün vakfiyelerde yer alan genel bir ifadedir. Vakıflar, Yaradana hürmet, yaradılanlara şefkat ve merhamet niyetiyle kurulur. Bugün ne yazık ki bazı vakıf ve dernek görünümlü yapılar, yardım ve hizmet görüntüsü altında milletimizin en kıymetli hazinelerine, inancımıza, ahlaki değerlerimize, aile yapımıza ve gençlerimize zarar veren yıkıcı faaliyetlerde bulunabilmektedirler. Özellikle eğitim, kültür ve sanat adı altında yapılan kimi çalışmalarla gerçek hayatta ve dijital mecralarda genç dimaları zehirleyebilmektedirler.
Oysaki yüce dinimiz İslam'a göre hangi ad ve amaçla olursa olsun, Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan faaliyetler yürütülemez. İnancımıza, tarihimize ve değerlerimize aykırı, barış ve huzurumuza, birlik ve beraberliğimize kasteden etkinlikler gerçekleştirilemez. Fıtratı bozan, yuvaları yıkan, aile kurumunu temelinden sarsan, insanın mal, can, şeref ve haysiyetine zarar veren çalışmalarda bulunulamaz. Kötülüklerin, hayasızlığın, batıl ideolojilerin ve sapkın fikirlerin gençlerimiz arasında yayılmasına sebebiyet verilemez. Hayvan hakları istismar edilerek şahsi çıkar ve menfaat uğruna insan hayatı değersiz görülemez. Aziz Müslümanlar, vakıflar İslam medeniyetinin ebedi mühürleridir. Hayrın anahtarları, şerrin kilitleridir. Bize düşen وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Kendiniz için önceden ne iyilik hazırlarsanız, Allah katında onu bulursunuz. Ayetine icabet ederek, hayır müesseselerinin kurulmasına, korunmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına daha fazla özen göstermektir. Yığıp biriktirdiklerimizin değil, Allah için iyilik yolunda harcadıklarımızın karşılığını ebedi hayatta göreceğimizi unutmamaktır. Bu vesileyle kazandıklarını Allah rızası için sarf eden hayır sahiplerinden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitiriyorum. İnsanoğlu malım malım deyip durur. Ey insanoğlu! Yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin veya hayır yapıp ahirete gönderdiğinden başka malın mı var?